Şu moda bir oyun oynayacağız. Moda oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben birazcık ilerledim. Şöyle şeyler kazandım arkadaşlar, size göstermek istiyorum. Böyle şeyler var işte, ne bileyim. Bir de bu var. Ben bunu kazandım bu arada. Çok güzel bence. Benlik değil ama olsun. Bir de bunu kazandım. Böyle birilerine kazanmak için. Bir de böyle bir köpke. Aa, kedi de kazanmışım. Çok tatlı. Bence kedi daha tatlı. İşte böyle şeyler kazanmışım arkadaşlar. Başka bir şey kazanmadım. Ama benlik olma. O. Arkadaş adımız çok güzel değil mi? Adımı değiştirmek istiyorum. Dur bir Türkçe yapayım. Adımız Sikici olsun. Çok güzel. Wow. Dünyanın en güzel ismini koyduk ve koyduk. Hadi başlayalım oyuna. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Reklam çıktı önümüze. Tövbe tövbe. Allah'ım bu reklamlar durdurursun ya. Hadi başlayalım. Ben 10. Şey oldum. Monica diye biriyle. Date. Date ne demek lan? Arkadaşlar annem geldi. Çok kusura bakmayın yani. Annem geldi. Kapıyı kapattım. Öyle yaptım. Yani durdurdum. O kazandı ya. Kaybetti. Yani ya bu ne? Arkadaşlar geldim. Annem ikide bir geliyor ya. Arkadaşlar kombinim nasıl? Çok güzel değil mi? Evet gerçekten çok güzel. Şimdi ona iki tane beğenildi, iki tane beğenilmedi. Ay aksesuar mı vardı? Aksesuar yaptı. Hepsi beğenildi. Evet çok güzel oldu bence. Al sana, al sana, al sana. Aferin. Evet. Şimdi ikinci round. Evet kaç oldu kaç? Oha. Oha. Arkadaşlar hemen geliyorum. Tuvaletim geldi. Evet arkadaşlar geri geldim. Bakalım ne oldu. İnşallah reklam çıkmaz. Oo. Evet koy koy koy. Acaba arkadaşlar bu arada ben şey girdim. Birinci oldum. Bu arada oo, çok var daha ya. Mod oyun da yani zordur. Bak reklam çıktı. Bu ne ya? Yok ki. Wow, bu kadın çok güzel falan diyor. Arkadaşlar fazla İngilizcem yok. O yüzden özür dilerim. Acaba oyunu Türkçe yapabiliyor muyum? Yapabiliyor muyum?
Acaba Türkçe yapabiliyor muyum? Bilmiyorum ama neyse. 11. şey geldi. Bakın kim gelecek. Madison diye biri. Beak. Ne demek bilmiyorum ama neyse. Uuu, wow, bu çok güzelmiş. Bu arada arkadaşlar annesini seven tabii ki abone oldu da. Abone olmuştur. Benim kızın tipi niye böyle? Sikici ya, sikiyor. Neyse. Çok güzel oldu benim kız. Hadi bakalım nasıl olmuş. Beğenildi. İki tane beğenildi. Falan iki tane beğenilmedi. Hepsi beğenildi. Tek ne beğenilmedi? Aksesuar. Al sana, al sana gerizekalı. He. Evet. Ali. Kesin kıracak. Ne? Wow. Acaba bak Queen diyor. Acaba şey olduğumuzda şey oluyor mu? Şey. Kraliçe. Ya yemek sepeti ne alaka? Gerizekalı. Hay ben seni neyse. Ya bu ne? İlk sipariş 100 TL indirim. Acaba ilk siparişte bir tane alırsam 100 TL indirim mi gelecek? Mantıklı. Mantıklı değil mi? 100 TL indirim diyorsa 100 TL'ye bir şey aldığımızda şey veriyor mu? Bedava. Mantıksız değil mi? Mantıklı değil mi arkadaşlar? Çok mantıklı bence. Ya hadi 2 saat seni bekleyeceğiz kardeş. Heh, oldu. Bu arada gerçekten güzelmiş bu oyun. Part 2 gelebilir. Yani arkadaşlar 10 like gelirse zaten yapacağım. Ne diyor falan filan falan filan falan filan. Ben karakterimi değiştirmek istiyorum. Yani karakterimi gerçekten değiştirmek istiyorum. Beğenmedim ya tipi. Benlik değil. Bu benlik. Bu gerçekten benlik bu arada arkadaşlar. İlk de buydu arkadaşlar. Şimdi bu. Çok güzel bence. Kedim asla değiştirmem kedimi. İsmim Harika. Wow yani. Neyse hadi başlayalım. Hadi. Oo, tam ben. Night job yani uyandığımızda ne giyiniyorsak. Oha. Oha. Bu bence daha güzel. Hediye aldık. Hangisi daha güzel lan? Bu galiba onun. Hay ben senin ananı. Neyse.
Bu. Çok kötü oldu benim karakter. İğrenç. İğrenç. Bu ne lan? İğrenç. Yeni moda galiba. Çok kötü kombin. Kombinin iğrenç. Benim kombinim bak. Hepsi beğenildi. Yani al sana. Al sana. Al sana. He. Kazandık. Neyse, teşekkür ederim, istemiyorum. Sen kazandın tabii ki. Ne sandın? Aa! Hepsi Paris mi? Paris'e gidiyoruz. Paris. Spor gibi bir şey. Paris'e mi gidiyoruz? Tek vuruşta zaten kazanacağım için. İdolo. İdolo. Lan bu ne? Bu ne? Elleri yoktu bu kızın. Bu ne? İstersen burada olabilir bu arada. Güzel bulmuş. İğrenç. Anime izlemiyorum kardeş. Anime izlemiyorum. Üzgünüm. Ya bu ne? İstemiyorum. Yok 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 yok. Hadi. Paris. Paris. Victoria diye biri. Pijama partisi. Pijama partisiyle ilgili bir şeymiş. Bu tabii ki pijama partisinde bu olmalı yani. Yani olmazsa zaten ben sizin yani. <gasps> Bu arada tam kombin. Diğerleri gerisi mal gibi onu seçti. <laughs> Hadi ayakkabı. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Evet bu. Terlik. Anne terliği. Hepsi beğenildi mi? İnşallah hepsi beğenildi. İnşallah beğenildi. Hepsi beğenildi. İnşallah bismillah. Bismillah. Ya bu ne? Niye o kazanıyor? Niye o kazanıyor? Farid. Neyse, teşekkür ederim. Üstüne de reklam. Senin de ben ananın neyse. Zaten arkadaşlar ben gerçekte zaten küfür ediyor biliyorum. Ediyorum zaten kankişkomla. Kankam Hatice Harman. Onların da kanalları var arkadaşlar. Onun da bir kanalı var. Yani ortak bir kanal. Bazenleri biz anlaşamıyoruz. Gerçekten. Ama arkadaşlar artık onun da buluşamıyorum. Yani 3 hafta oldu. Hala buluşamadık. İnşallah yarın buluşacağız. Diyor ki bu modacı. Oh my god. Ne diyor? Hey darling falan you like. Do this for me. Ne demek ya? Darling ne demek?
Rick erkek de mi oynuyor? Erkek adı var kızın. Bu tabii ki çok güzel bence. Sen ne seçtin gerizekalı? Üf üf, bu ne bu ne? Birlikte güzelmiş onlar da. Böyle. Modacı olarak dünyanın en güzel kızı olacağım. Bence. Kötü olsa da. Hadi. Ya bu ne? Dünyanın en iğrenç kızı olacağız galiba bu kızla. Ya bu ne bu ne? Birisi 10 verdi. Hepsi beğenildi. Canım. Siktir git. Hadi siktir git. Canım benim. Ben kazandım. He. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet evet. Patla ve atla. Bu arada gerçekten ben ne demeliyim? Kesinlikle kazanacağız. Evet. Allah. Evet. Kazandım. İdol oldum. İdol. İdol. İkon falan. Hangisi basacağım bunu? İdol oldum arkadaşlar. Ya Facebook ne ya? Facebook ne? Bence bu. Bu. Evet bu. İlk görüşte. Alexa diye biri. Gala. Gala ne lan? Gala ne demekse artık Allah bilir. İlk görüşte. Bence arkadaş çok tatlı bence. Gerisini seçtiyse artık. Ya bu ne biçim saçlar. Bence iğrenç. İlk görüşte bu. Kızın gözü harika. Bu şaka mı? Şaka mı arkadaşlar? Şaka mı? Aksesuar olmadı. Aksesuar aldık aldık. Kız çok güzel olmuş. Tek ayakkabı hariç. Hepsi beğenildi. Hadi siktir git buradan canım. Osmanlı tokatı mı? Alabilirim. Arkadaşlar alacağım. Maalesef Osmanlı tokatı. Yani bizim Çiğdem hocamız var arkadaşlar. Gerçekten Osmanlı tokatını daha görmediniz onun. Osmanlı tokatından daha berbat yani, ben size ne diyeyim. Allah Allah. Allah Allah. Gir gir önüne, gir gir. Ne oldu? Osmanlı tokatım yok. Osmanlı tokatım. Osmanlı tokatımı verin ona. Ne oldu ya? Osmanlı tokatımı istiyorum ben. Neyse. Zaten ben bittim. Osmanlı tokatımı vermediler arkadaşlar. Çok kötü ettiler. Değil mi? Arkadaşlar. İlk görüşte ben şunu istiyorum.
O ne lan? Ne biçim karakter? Hayret içinde. Oo. Buna bayıldım. Gerçekten buna bayıldım. Kızlar için yapılmış mı süper cümer bir oyun arkadaşlar. Evet. Aa, vallahi çok güzel bu arada. Saç değil de kombinin. Ya bu ne? İğrenç iğrenç. Bu bence ayakkabı hiç olmaz. Formal ne demekse artık. Ne demek bilmiyorum. Yani beğenildi. Hepsi beğenildi. Patla ve satla. Al sana siktir git bunu. Hadi hadi hadi. Canım benim. Ben kazandım zaten, her zaman kazanıyorum. 544. Ay ben senin ananı, neyse. İlk görüşte. Bu arada arkadaşlar Çapkın diye bir şarkı çıkmış, çok güzel. Siz de dinleyin. Siz de dinleyin. Oha! Buraya kadar gelmiş. Yes. Evet. Burası lan okuyamadım. Neyse. Zaten İngilizcem yok daha fazla. Lan! Bu ne lan? Diyor birini aylardan birini söyle. Temmuz. Oo, güzel bir oyunmuş bu arada. Sen öyle. Bu arada güzel bir oyunmuş. İndireceğim. Vallahi ben oraya sikici yazarım. Çok güzel bir oyunmuş. Arkadaşlar Duru gerçek yüzünü size gösterdi. Lan hadi uyu. Canım benim. Lütfen başla. Zaten reklamdan. Yani. Uzun yapmayacağım arkadaşlar. 15 dakikaya kadar sabırlı olun. Ne oldu lan? Açıldı mı? Açıldı. Oh my god. Oh my god arkadaşlar. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Hadi birlikte bakalım. Hadi birlikte bakalım. Bu da çok güzel ama. Çok güzel bir kız. Kız harika. Ne lan? Kız gerçekten. <gasps> Oh my god. Philip buna bak. Bu kalsın arkadaşlar ama ben bunun tipini beğenmedim. Tipini beğenmedim. Tipini beğenmedim. Çok tatlılar. Neyse kalsın arkadaşlar. Zaten zengin olduğum buradan belli olsun. Hiç kimse zaten zengin olduğum belli olduğunu söylemiyor. Ay kim ya bu fakir. Oriana diye biri. Neyse zengine benziyor da. Tabii ki bu. Tabii ki bu. Sen öyle iğrenç şeyler giyindin de ben çok güzel şeyler giyiniyorum.
<laughs> Kopya çekti. Banlayın. Neyse. Oo, çok güzel bu arada. Gerçekten güzel kombini. Saçım zaten süper. İğrenç bir şey giyindim ama olsun. Kesin hepsi beğenecek. Hepsi beğenildi az. Ah senin ben ananı. Kesin bakın arkadaşlar. Hay ben senin ya. Hayır, asla kabul edemem. Ya. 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 Ya ne biçim oyun. Burada gerçekten güzel ama bu oyuna benzettim. Bu oyuna benzettim. Evet, bu oyuna benzettim. Wednesday, Elsa ve şu karakterin adını bilmiyorum ama onlar ne alaka? Neyse, siktir git kanka. Zaten istemiyorum. Bu neymiş? Orada Osmanlı sokusu olmazsa ben seni diyor ki falan falan. Siktir git, siktir git kanka. Görüşte. Fakir birisi geldi. Evet arkadaşlar, fakir birisi. <gasps> Çok güzeller. Bu kanka arkadaşlar. Burada bir iki çok güzel bence. Birazcık renkleri bozuk. Ama olsun, iğrenç bu arada. Saçlar tek sadece bu güzel. Wow, wow. Oğlum bu ne? Tabii ki bu. Değilse kocaman. Çüş yani. Kim ister onu? Wow, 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 wow. Bu onunla kombin. Sen o iğrenç şeyi mi giyindin? İnşallah hepsini beğenmezsiniz. Aferin size. Gerçekten o şey yani. Neyse artık. Lan. Hepsi 10. 30. Al sana senin ağzına sıçtım. <laughs> Canlarım. 19 dakikada ben bitireceğim oyunu. Evet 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 evet. Üf üf üf, bu ne? Çok güzel. Kesinlikle artık idol olacağım. Sadece bekleyin ve görün. İdol olacağım, idol olacağım, idol olacağım, idol olacağım diye dans ediyor arkadaşlar. Son turumuzu yapıp video bitirmem gerek arkadaşlar. Bay bay diyor. <laughs> Hadi başlayalım fakirlerle. Fakirle Miranda. Fakir. Arkadaşlar da yargılamıyorum. Herkes fakir ya da zengin fark etmez arkadaşlar. Gerçekten fark etmez. Bu çok güzelmiş.
Hediyem geldi. Ya bu ne? Çok güzelmiş. Aynısından bende var ama kırmızı. Her hale giyiniyorum. Ya bunlar ne? Yersiz asla. İlk görüşte şaplanım. Canım bir şey mi içtin? Ne? Yani benim de olsun. Arkadaşlar az önce ne dediysem Allah bilir. HS 10 9 9 8 mi? Al sana. Siktir git. Aferin bana. Çok güzel. You. Son turumuzu yaptım. Ve evet arkadaşlar videoyu bitirmem gerek. Yani videomuzu bitirmem gerek. Lan hadi. <sighs> Şöyle doldurum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Reklamlar da bitmez ya. Videomuzun ya Allah. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Annesine babasını seven zaten abone oldu da. Bye. Bye. Bye bye arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.